Çıkmanız şey olur.
Yok. Tamam.
Şanslısınız yani.
Merhaba, kolay gelsin.
Tamam.
Efendim, tekrar hoş geldiniz. İsmim Ahmet. Kaptanınız benim. Uyulması gereken kurallarımız var abi. Ayağa kalkmıyoruz.
Tamam.
Gondolu sallamıyoruz. Sigara içmiyoruz.
Yok.
İskeleye tekrar yanaştığımızda arkadaşlar emniyet almadan iniş yapmıyoruz. İyi turlar.
Teşekkürler. Ne mi? Ben de bunu nerede gördüm biliyor musun? Geçen gün şu TRT'de.
Aa, ayağa kalkalım.
Ne?
Ayağa kalkalım.
Yok yok.
Eğer istiyorsanız resminizi de çekebilirim burada.
Çok iyi olur.
Ama bir saniye.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun. Bence de fazla fırlatamayalım gene de.
Bakayım nasıl?
Ben çekeyim hayatım yanlışlıkla.
Evet, çok güzel oldu. En romantik anımız herhalde.
Ha, bence de. O zaman hayatımın kadını. Acaba benimle evlenir misin?
Aşkım.
Yani.
Yavaş.
Yok, düşmeyiz de.
Ay, çok teşekkür ederim. Evet. Ya çok teşekkür.
<laughs> Çok teşekkürler.
Mutluluklar.
Ay, çok teşekkür ederim. Ya inanmıyorum.
<laughs>
Ben sorsam yemin ederim. Ay, aşkım çok güzel oldu.
Güzel mi?
Çok teşekkür ederim. Ay ya düşsün.
Ne düşmedi fazla?
Sen şey yap yüzümü.
<laughs>
Yüzümü.
Kamerada el sallayabilirsin. <laughs>
Kamera sizin için çekiyor zaten.
Ya.
Herhangi bir tanıtım CD'si yok.
Ay.
Abi çok iyiydiniz ya.
Sağ olasın.
Ya çok teşekkür ederim. Ben var ya hiç.
<laughs>
Çok güzel oldu ya, inanmıyorum. Sana inanamıyorum.
Ya işte dedim orijinal bir şey lazım.
Yüzüğümü taksana.
<laughs>
Ay.
Ben de saf saf yemin ederim.
İnşallah. Yine nikahla beraber tamamlarız.
Ay çok teşekkür ederim. İnşallah. <laughs> Ben de diyorum ne tanıtım CD'si.
<laughs>
Ay çok güzel oldu.
Ama hiç şüphelenmedin değil mi?
Ay hiç şüphelenmedim.
<laughs>
Ay çok teşekkür ederim. Nereden aklına geldi ya?
İşte niye geldim? Bak orada.
Çok güzel oldu.
Daha diyordum işte bu değil.
Ay, evet dedim mi bu arada? <laughs> Heyecandan unutmuş olabilir. Evet dedim mi aşkım?
Dedin canım.
Evet evet evet.
<laughs>
Ay.
Ama nasıl tesadüf oldu değil mi? Avanos mesela hiç bilmiyordum ben burayı da. Direkt buldum geldim. <laughs>
Söyleseydin.
Evet.
Çok
Yok.
O geliyor bu arada.
Yapıyorum.
Çok güzel oldu. Bir de CD'sini istiyorum.
Ben de güvenimde telefonu değerlendirdim. <laughs>
Ay çok salak gibi. Çok merak ediyorum. Ya zaten bekliyordum hani gideceğim ama burada, yemin ederim burada bilmek beklemiyordum. Hiç aklıma gelmedi.
O yüzden bir de uydurdum, yok Kayseri'de göremeyiz dedim, dolaşalım gelelim diye. Ama daha bir de kararlaştım işte 1 ile 2 arası, evet.
Sen önceden mi yani? Ne zaman öğrendin?
1 ile 2, hayır bunu telefonla 1 ile 2 arasında falan görüşelim diye.
Ay.
Abi isim neydi sizin bu arada?
İbrahim.
İbrahim. Sizin hocam?
Ahmet.
Memnun oldum, çok teşekkürler.
Vallahi çok teşekkür ederim ya.
Ya kusura bakmayın, tam o sırada buldum numaranızı. Sabah da işte <laughs> yine uyandırdım herhalde sizi ama.
Ya çok güzel yapmış vallahi. Hiç anlamadım yani. Hani biz normal geziyoruz zannediyorum ben.
Ay, arabaya binelim.
Abi teşekkür ederim.
Ağzım dilim. Heyecan.
Evlenme teklifini istedin yani. İşte inşallah güzel bir şey. Biliyorsun yani ben istedim bu kadar kocaman.
Bekliyordum senden orijinal bir şey zaten.
Ya ben de
Hayat aynen en güzel anıydı ya.
daha iyi. Şimdi gidelim kahvaltı böyle. Keman da çalıyormuş. <laughs> Abi.
Aa, mükemmelsiniz.
Abi.
CD'sini alabilir. CD'den istiyorum.
Biz de alabilir miyiz?
Ya daha mı var? Sen beni anlatmadan bırakmayacağım. Bir dakika. Anne.
Mutluluklar.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok kaldı.
Ben alayım onu.
Ya.
Oo. Tebrik ederim. Mutluluklar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun.